Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün dağların keçisi Renault Broadway aylar, yıllar, haftalar sonra garajından çıktı. Ve Renault Broadway aracımıza bugün nereye gidiyoruz? Köye gidiyoruz. Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür arkadaşlar. Renault Broadway hak ettiği yollarda, dağ keçisi dağ yollarında kendini bugün gösterecek. Arabamız tüplü arkadaşlar. Arabaya yirmi liralık gaz aldım, fazlasını kabul etmiyorum. Bu arabaların huyudur bu. Fazla gaz alırsan şımarır, yolda bırakır. Bu arabaya yirmi liralık gazı koyacaksın kardeşim. Tüm dünyayı gezeceksin bu arabayla. Bu arabanın hakkı budur arkadaşlar. Şimdiden süper bir video olacağını hissedenler bu videoya beğeniyi yapıştırdılar bile arkadaşlar. Onların eline koluna her yerine sağlık arkadaşlar. Ee, ayrıca bu videoyu tam ekranda izleyen arkadaşlar, ekrana bir kere tıkladığınızda aşağıda şu şekilde bir beğenme işareti göreceksiniz. Tam ekrandan çıkmadan da videoyu beğenip bana destek olabilirsiniz. Hadi bakalım. Renault Broadway'im benim. Dağların lordu, yolların Renault'su. Bakalım bugün neler yapacak. Biraz boğuluyor. Birazcık böyle bir çekişten düşme oluyor arkadaşlar ama kesinlikle yolda bırakma olamaz. Bu arabanın beni yolda bıraktığı gün araba sektörünün bittiği gündür arkadaşlar. Size bu kadar da net söylüyorum. Karşıdan bir tane tır geliyor bu arada. O tırcı gelmeden şuraları bir geçelim arkadaşlar serisinden. Ee, oğlum yalnız size bir şey mi? Frene şey bastığınız zaman kilitliyor bak. Arabayı yavaşlatmıyor. Direkt lastikleri kilitliyor. Tabi arkadaşlar bu arabaların üretildiği senelerde Broadway'de, Broadway'de A B S'nin ne işi olur diyebilirsiniz. Doğru, A B S'si yok ama siz hiç ömrü hayatınızda Broadway'in otomatik vites arabası olduğunu biliyor muydunuz? Bilmiyordunuz. Ben de çok sonradan öğrendim ama siz de yeni öğreniyor olabilirsiniz. Renault Broadway'in otomatik arabası var lan. Otomatik vites. Bildiğiniz otomatik vites Renault Broadway var arkadaşlar. Bir saniye dur. Malatya Zafer Turizm. Bir saniye hocam. Fren tutmuyor hocam. Baksana direkt kilitliyor benim lastikler ha. Hocam dur, fren tutmuyor hocam. Arkadaşlar şimdi bugün ağır vasıta değiliz. O yüzden bugün dikkatli gitmemiz lazım. Aman hocam bir saniye, ben şuradan kıyılardan köşelerden. Lan çık lan. Arkadaşlar araba rampa yukarı birazcık zorlanıyor. Evet. Arabam külüstür olabilir ama ee, elim kolum külüstür değil. Önemli olan şofördür arkadaşlar. Bir arabayı yürüten faktör şofördür. Araba kendisi bir yere kadar yürür, anladınız mı? Olayı şoför çözer. Oğlum fren tutmuyor. Ya Rabbi ya Resulallah. Biz bu arabayla nasıl bu yolu bitireceğiz ya? Oğlum yine trafik sıkışmış orada. Ne olmuş orada ya? Bir saniye olayları çözmeye geliyorum. Selamun aleyküm. Bir saniye ne oluyor burada?
Oğlum abi frene bak. Arabayı stop etti lan bizim. Rolantide sıkıntı var arkadaşlar. Rolantiyi çok düşürmemek lazım. Zafer Turizm az geri al bakayım başkanım. Başkanım az geri al, ben şuradan bir geçeyim başkanım hadi. Başkanım az geri al. Oğlum niye sıkıştırdınız trafiği? Yol versenize ya. Heh tamam, eyvallah eyvallah. Zafer Turizm eyvallah. Arkadaşlar dağ keçisi Renault Broadway görünce gerçekten eller ayakları titredi. Ne yapacaklarını şaşırdılar. Yol vermeyip de ne yapacaklar arkadaş? Ezer geçerim valla. Oğlum bu arabalardaki sağlamlık hiçbir şey de yok lan. Size bir şey mi? Yeni arabalar bu kadar sağlam değil ha. Bak bak nasıl gidiyor. İçini de göstereyim hemen size şöyle arabanın arkadaşlar. Oğlum yüz yirmi ile gidiyoruz dağ yollarında. Lan ne oluyor? Bismillahirrahmanirrahim. yüz kırkla gidiyoruz. Eyvah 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 eyvah. Tamam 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 tamam. Yavaş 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 yavaş. Yavaş, frene bas. Frene bas. Allah belanı vermesin arkadaşlar. Fren tutmuyor. Niye söylemiyorsunuz frenin tutmadığını bana? Kahretmesin, uçuyorduk az daha ya. Az daha uçuyorduk. Direkten döndük ya. Çaktırmayın. Oğlum frene basınca ya kilitliyor ya da durmuyor ya. Böyle bir saçmalık var arabada arkadaşlar. Dengesi yok yani frenin. Nasıl bir fren var bu arabada ben anlamadım ya. Frenin bir dengesi yok. Ya çok basıyor ya hiç basmıyor arkadaşlar. Bir ortasını yakalayabilsek güzel olacak fren. Ayağımın biraz alışması lazım bu arabanın fren pedalına. Baksana abi şuna bak. Şimdi de kitle... Dayı ne yapıyorsun dayı? Allah aşkına beni görmüyor mu burada koydu lan? Tamam Broadway sürüyoruz da o kadar da değil yani. Neyse tamam adam gitti arkadaşlar. Bizim araba zaten eski, yapacak bir şey yok. Bizim araba zaten eski. Bir de gitse. Önemli olan yolda bırakmaması arkadaşlar. Oğlum aşağıda ne olmuş yine bir trafik sıkışmış orada. Biz niye böyle şeylerle uğraşıyoruz yine ya? Şöyle bir ak git yapamıyoruz ya. Şöyle bir akıp gidemiyoruz ya baştan sona. Kardeşim sizin alıp veremediğiniz ne ya, ben sizi anlamıyorum ya. Ya oradaki tırcıya yol vereceksin ya. Bu kadar basit ya. Ya sen bu jipi zaten buradan geçiremiyorsan çıkma kardeşim trafiğe. Çıkma. Kadın şoförmüş bu arada arkadaşlar. Yanlış anlaşılma. Bak bir de benim üstüme geliyor. Bak bana da yol vermeyecek bak. Bana da yol vermeyecek. Hanımefendi sen beni diğer şoförlerle karıştırma. Ben her yerden geçerim ha. Ben her yerden geçerim. Beni diğer şoförlerle karıştırma. Aslanım Broadway be. Ne gidiyor be? Abi yine trafik sıkışmış. Allah aşkına siz ne yaşıyorsunuz ya? Arkadaşlar ben frene basmayacağım bu arabada. Ben freni tutturamıyorum bu arabanın. Baksana. Arkayı direkt kilitliyor ya.
Arkayı direkt kilitliyor hocam. Nasıl bir fren var burada? A B S yok zaten arabada. Oğlum Broadway'de A B S'nin ne işi var? Allah Allah. Memur bey, memur bey çok özür diliyorum. Çok affedersiniz memur bey, çok affedersiniz. Normalde hayatta yapmam böyle hareketler, yanlış anlaşılmasın. Yanlış anlaşılmasın memur bey, çok affedersiniz. Normalde kesinlikle yapmam, huyum değildir. Bugün yapacağım tuttu işte. Normalde hayatta yapmayacağımı biliyorsunuz arkadaşlar değil mi? Bir sa- Oğlum yine mi ya? Ya yine mi ya? La gözünüzü seveyim bir durun, bir yol gidelim ya. Şuradan geçer miyim ben? Geçerim ha. Arkadaşlar benim araba durunca istop ediyor. Rölantide problem var. Rölantide problem var. Durunca istop ediyor. O yüzden bu arabaya durdurmadan gitmemiz lazım yolun geri kalanını. Allah Allah. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Arabamız Broadway, sıkıntı yok. Bu arabayı zaten böyle işler için kullanıyoruz arkadaşlar. Altı üstü sağ solu vurulduğunda yolda kalmasın diye kullanıyoruz biz bu Broadway'i. Koçum Broadway bir. Allah oğlum dönemedim lan bir an virajı. Bak bak nasıl gidiyor. Üçüncü viteste tırmanıyor aslanım benim ya. Aman am. Lan oğlum ne oldu? Lan ne oldu? Allah aşkına o benim üstüme gelen kimdi ya? Bir saniye dur dur. Dur o benim üstüme gelen kimdi abi? Biz nereden düştük lan? Ha dur şu evin içine düştük arkadaşlar. Evin içine düştük. Kim lan o? Kim lan o? Bu muydu arkadaşlar? Allah aşkına bu muydu o benim üstüme gelen? Benim ya hanımefendi gözünü seveyim. Lan insan bir döner arkasına bakar. Öldük lan öldük. Arkada öldük. İnsan bir döner arkasına bakar. Ya Rabbi ya Resulallah ya arkadaşlar. Ee, sizce bu kazada suç kimdeydi? Lütfen bu videonun altında yorumlarda belirtin. Ufak bir aksilik yaşadık. Bu arada burada bak Tatlı Ses Turizm de varmış lan. Tatlı Ses Turizm hangi ilin e, otobüs firmasıydı arkadaşlar? Buradaki trafik hala sıkışık. Ya Rabbi ya Resulallah, yine Aykut Küçük kanalında sonuna gelemediğimiz bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tam ekrandan çıkmadan önce şöyle ekrana bir kere tıklayıp aşağıdaki şu ok işaretine, like işaretine bir kere basarsanız çok mutlu olurum. Araba videolarının devamı gelsin mi yorumlarda lütfen yazmayı unutmayalım. Hadi eyvallah.